Arkadaşlar tabii ki de okul kermesine aldığım şeyleri size göstereceğim. Bir okul kermesine aldığım şey 5 taş. Ben 5 taş çok istiyordum, çok arıyordum. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben videoyu en başa sardım. Çünkü ben yanlışlıkla çekiyorum, tamam mı? Kamerayı elinden düştü, yüzüm gözüktü. O zaman maalesef ki emek verdim, video çöp oldu. Neyse şimdi oynayacağız. Ben buna çok kötüyüm. Ama işte emek veriyorum. En sonunda da puanlama yapacağız. Şuna bak, çok güzel ses çıkıyor. Mesela ben bunu yapsaydım mesela şöyle yapardım. İkili ikili koymuşlar. Sadece bir tane kare var. Yuvarlak var. Bakalım. Ondan sonra bir tane daha yuvarlak var. Sonra iki tane de kare var. Ben böyle yapmam. Hem bunun rengi çok kötü ya. Pembe falan. Ya da şey yapabilirsiniz. Moru daha açık yapabilirsiniz. Çok koyu olmuş şurada deyince. İşte ben böyle oynuyorum arkadaşlarımla. Biz değişik oynuyoruz. Ah. Böyle oynuyoruz. Şimdi kaldıralım. Beşiktaş'ın anlamını şöyle size söyleyeyim. Yani eğlenceli mi eğlenceli. Para verilir mi yani, bulursanız ve hiç almadıysanız alabilirsiniz. Ama ilk önce almadan önce arkadaşlar 5 tane güzel taş alın ve deneyin. Buna para verilir mi? Verilir bence. Yani siz bu videoyu izleyen kişiler mantıklı bulursanız alın. Bulmazsanız almayın. Yani ben bunu işte abla işte aldım, işte bir abla vardı oradan. Dedim abla ben bunu deneyeceğim. Beğenirsem parasını ödeyeceğim dedim. Sonra kenara çekildim. Denedim. Eğlendim mi? Eğlendim. Sonra gittim parasını ödedim ve aldım. Aşağı böyle ilk part bayağı bir çekeceğim. Ondan sonra başka bir tanesine geçelim. Arkadaşlar ben göstereceğim şey, ben kermese almadım. Başka bir yerden aldım. Tanıştırayım, ismi Bulut. Bu çok tatlı. Part 2'de mesela bir tane silgi almışım, onu göstereceğim. Böyle. Değişiyor renkleri mesela bakın. Mavi var, sarı var. Mor var.
İşte şu an gösteremiyorum. Neyse geçelim. Bu 30 TL. Ben bunu önceden çok istiyordum. Gördüm, çok beğendim. Düşündüm, işte gördüm. Ben böyle mini defterlerin hani sadeler vardır ya, örnek veriyorum Blackpink'li örnek bu arada ya da Kuromi'li, My Melody'li. Kabı yok, hiç tatlı değil. İşte ben onları sevmiyorum. Mesela böyleleri daha tatlı. Korece falan yazıyor altında. Şöyle Korece yazıyor. Korece mi Japonca mı anlamadım. Şimdi denediklerimizi öne koyacağım. Ben bunu okul kermesinden aldım ve görmüştüm ama alamadım çünkü çok pahalıydı. Mr. D'de gördüm, Teddy'de gördüm ama alamadım. O çok pahalıydı. Yani bayağı pahalı çünkü bizim gittiğimiz yer bayağı pahalıydı. Ben bunu okul kermesinde kaç TL aldım biliyor musunuz? Ben bu şeye 40 TL verdim. Buna 40 TL verdim. 40 TL verilir mi? Bence verilir. Bu arada şurasında sticker vardı. Çıkarttım. Ya çikolataya benziyor. Çikolataya benziyor. Çok güzel. Evet neyse. Bir yandık bir bol oldu. Neyse şimdi de böyle kermesten aldım. Çok çok güzel. Bir tane silgi var. Onu şimdi getirip geliyorum. Arkadaşlar silgi getireceğim. Bir de böyle bir tane kalem kutu gördüm. Çok güzel. Son bir tane kalmıştı. Ay hayır demedim, aldım direkt. Çok güzel. Çok güzel. Ah. İçinde kıl var. Ben eşyaları buna koyayım bir dakika. Şöyle. Ay Beşiktaş düştü. İşte böyle koydum. Daha bitmedi. Bitti mi sandınız? Okul çantam var. Şimdi de bunu almadım. Bunun içinden bir şey aldım. Açayım. Durdurmayacağım. O durdurdum çünkü. Açabilsem. Ha, açtım. Ben buradan da <laughs> şu silgiyi aldım. Ben bu silgiyi de şöyle şuraya koyuyorum. Kokulu mu? Koklayın. Çiçek kokuyor. Ya ismini unuttum ama. Bir de şu, lazım olması gereken her şey. Bir tane de bence oraya. Bu arada bakın arkadaşlar, böyle makas görüyorsanız hemen alın. Çok iyi, yararlı. Ondan sonra ne koyayım? Ben mesela arkadaşlar, benim mini defter iki tane de zaten vardı böyle. Şimdi koyuyorum.
Sonra bunun arkasında ho ho hoy, bunu da koyalım. İşte bu ayna vardı. Ben aynısını çıkardım. Kapatalım. Geri kapatalım. Evet, tükettik. Şimdi ben doldurdum bunları arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Kapatayım. Kapattım arkadaşlar. Bu herkeste olmalıdır. Çok mutluyum. Yarın eğer telefonumu okula götürebilseydim size vlog çekerdim. Vlog demeyeyim de video demeyeyim de şey çekerdim. Unuttum be. <laughs> Durun. Heh, short çekerdim. Aga be, aga be, aga be, aga be. Neyse. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Şöyle. Bay bay. Şöyle kafa fotoğraf alayım. Ha, bay bay.